Elektrikli Otomobil Haber'den herkese merhaba, ben Aslan Batur.
Ben Ufuk Sandık.
Bugün yine yepyeni bir otomobilin içerisindeyiz. Hyundai Bayon. Hemen kısaca bahsedelim. Bugün Çanakkale'deyiz. İki gündür Hyundai Bayon'u kullanıyoruz. Yaklaşık iki yüz kilometrelik bir güzergahta deneyimleme şansımız oldu Bayon'u. Çok güzel bir otomobil. Hyundai için de ayrı bir yeri var. Çünkü Hyundai Bayon Türkiye'de üretiliyor.
Dünyada sadece de Türkiye'de üretiliyor.
Dünyada sadece Türkiye'de üretiliyor. Hyundai'nin Türkiye'de ürettiği üçüncü model i on, i yirmiden sonraki üçüncü model oldu.
Üçüncü. Tabii Türkiye için bence önemli. Çünkü yaklaşık otuz binin üzerinde üretimin sadece altı bin beş yüzü, e, Türkiye'de satılırken diğeri de Avrupa ülkeleri ki bu ülkelerde İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya gibi Avrupa'nın en büyük pazarları.
Aslında Avrupa'yı hedeflediklerini şuradan da anlayabiliriz. Belki isminden birazcık bahsetmek gerekiyor.
Aa, evet. Tabii Bayon diye, <laughs> Bayon diye yazılıyor, Bayon diye okunuyor.
Nereden geldiğini. Evet. Bayon diyor, okunuyor. Aynen. <laughs> Yani tabii orada şeye de bakmak lazım belki Ufuk abi.
Onu da söyle.
Hyundai'nin isimlendirme stratejisinde değişik bir yaklaşımı var. Evet, e, alfanumerik isimleri de kullanıyor işte i on, i yirmi gibi ama diğer taraftan da şehir isimlerini kullanıyorlar.
Santa Fe gibi, Tucson gibi.
Evet, Santa Fe gibi, Tucson gibi. Dünyada önemli olan yerleşim yerlerinin isimlerini tercih ediyorlar. E, Bayon'da da yine aynı stratejiyi benimsemişler. Çünkü Bayon Avrupa hedefli, Avrupa odaklı bir otomobil olduğu için yanılmıyorsam Fransa'da bir yerleşim bölgesi, Güney Fransa'da, evet.
Evet, Güney Fransa'da önemli bir...
E, o yüzden o yerleşim yerinin ismini almışlar. E, o yüzden otomobilin ismi Bayon olmuş. E, bakalım Türkiye'de nasıl telaffuz edilecek <laughs> ilerleyen günlerde göreceğiz bunu artık.
Evet.
<laughs> O zaman otomobilin isminden belki birazcık e, dışından gelerek içeri doğru e, bahsedebiliriz Bayon'dan.
Evet, lütfen tasarım ben beğendim açıkçası. Çünkü bu sınıfta artık, e, çok, e, yeni modeller ortaya çıkmaya başladı. Ve tasarımıyla öne çıktığını görüyorum Bayon'un.
Ön plana çıkıyorlar.
Şöyle bir dıştan başla istersen.
Dıştan başlayalım, evet. Esasında çok dikkat çeken bir otomobil olduğunu söylemek mümkün. Yani tabii ki yepyeni bir otomobil olduğu için Türk insanı da meraklıdır yeni modellere. Ee, insanların ben genelde tepkilerini merak ederim dışarıdan, hani nasıl tepki gösteriyorlar, ne kadar ilgi gösteriyorlar diye. Gerçekten hem sürücüler hem yayalar e, bu iki günlük süre zarfında çok ilgi gösterdiler. Bu bir kere ilk etapta güzel bir yaklaşım, dikkatimi çekti.
Benim e, otomobile baktığımda gördüğüm şeyler ne? Hemen onlardan da bahsedelim. İşte bir ilk bakışta bir çift yüz olduğu yine dikkatimi çekti Ufuk abi. İşte daha önce Citroen modellerinde de bunu görüyorduk. Yani fa- markalar farklı farklı yüzleri deniyorlar ama yine de bir Hyundai olduğunu gösteren ufak dokunuşlar mevcut. Yani senle de onu konuşuyorduk. Daha önce test ettiğimiz Tucson'da da, Tucson'daki evet son dönemde Tucson'da da e, ön plana çıkan şey, Elantra'da da gördüğümüz bu prizmatik tasarım e, öğelerine burada da yer verilmiş.
Tucson'da değil mi?
Ön panjurda ışık oyunlarının oluşmasını sağlayacak şekilde bir, bir panjur tercih edilmiş. Daha geniş açıdan baktığımızda da işte tamponların üzerinde gündüz farlarını görüyoruz. L E D gündüz farları aynı zamanda sinyal işlevi de görüyor. Yani siz sinyal verdiğiniz zaman sinyal farına dönüşüyor L E D farlar kapanıp. L E D farın altına geldiğimizde de yine otomobilin etrafında gördüğümüz bu bumerang detaylı ya da ok detayını Hyundai tasarımcılarının hani gönderme yaptıklarını söyledikleri detayları aslında farları da işlediklerini görüyoruz.
Evet.
L E D farlar üçgen detaylarla e, süslenmiş. Şu an kullandığımız otomobil üst paket ama alt pakette optik farlara yer verilmiş. Optik halojen farlar var. Bu modelde ise e, L E D farlar kullanılıyor. Ön tamponun yine alt kısımlarında da tabii gri parçalar var. Çünkü bu otomobil bir crossover, S U V gibi yerden yüksek bir yapıya sahip olduğu için o vurguları yapacak, o dokunuşları yapacak küçük detayları, gri e, kaplamalı plastiklere yer verilmiş. Yandan baktığımızda da aslında bence ön tasarımının aslında biraz fütüristik olduğunu söylemek mümkün. Hani yandan bakıldığında bu fütürizme çok katkı sağlayacak bir detay belki yok ama C sütununda arka stoplarla birleştiği yerde otomobilin e, ok şeklinde bir tasarım detayının olması çok dinamizmine bence katkı sağlamış.
Yok.
Tavan rayları yine arkaya doğru tavan çizgisi alçalıyor. Yani sportif görünümüne katkıda bulunuyor ama çok sıra dışı bir tasarım yok. Yine gölge oyunlarını yaratan çamurluk üzerinde de zaten görebiliyoruz. Kenarlarda küçük dodikler var. Bu da yine aracın crossover S U V görünümüne katkı sağlıyor. Tavan rayları da aynı şekilde. Asıl bence arkası Arkası ben de çok beğendim.
Ama arka taraf değil mi? İnanılmaz. Ben çok beğendim.
Yani beğenmediğini söyleyen birkaç yorum geldi. Bana kalırsa otomobilin en güzel kısmı arkası. E, tabii ki biz de lansman boyunca farklı farklı yol üzerinde izleme fırsatı bulduk. Arkasından sindirdik, arkasından baktık ama gerçekten otomobilin arkası çok güzel.
Sindirdik yani bir parça değil mi? Yani hani
Yine o bumerang formlu farlar, L E D farlar, otomobil gerçekten konsept gibi duruyor. Yani yolda baktığımızda lastiklerin iz açıklığını görebiliyorsunuz. Yani çok böyle yere sağlam basan bir otomobil. i yirmi platformu üzerinde yükselen bir otomobil. i yirmi de yol tutuşu e, konusunda beni gerçekten etkilemişti. Yere çok sağlam basan bir otomobil. Bayon da aynı şekilde e, o hissiyatı veriyor. En azından görüntü olarak da bunu başarıyor.
i yirmiden söz etmişken şuradan devam etsek.
Evet.
Yani izleyicilerimize şu e, ikisi arasındaki farkı lütfen gösterelim ve anlatalım. Şimdi i yirmi ile aynı platformda yükseliyor ama i yirmi ile aynı araç mıdır?
Güzel bir çıkış noktası Ufuk abi. Çünkü bir önceki nesil i yirmide i yirmi aktif diye bir seçenek vardı mesela. Yerden yükseltilmiş bir i yirmi olarak pazarlanıyordu ama e, yeni modelde Bayon'da zaten isminden de anlaşılacağı üzere artık bir farklılaştırılmaya gidilmiş.
Tabii.
Dolayısıyla teknik olarak teknik altyapısı i yirmi ile ortak olsa da Dışarıdaki görüntü öyle değil. Yani normal i yirmi ile hiçbir alakası yok bu otomobilin.
Bambaşka bir otomobil bu.
Bambaşka bir otomobil aynen. Ve bence bu güzel de bir şey olmuş.
Evet.
Sonuçta farklılaştırmaya, e, gidilmiş burada.
Evet, iç tasarım.
Evet, içeri gelelim.
<laughs> Senin uzmanlık konun.
<laughs> Aslında az önce yaptığımız yorumların tamamen tersini burada söylemek mümkün. Çünkü içi i yirmi ile birebir aynı. Aynen yani evet, dışarıda bir farklılaştırmaya gidilmiş ama içeride, e, bu tercih edilmemiş diyebiliriz.
<laughs> Ama şunu da lütfen izleyicilere hatırlatalım. Dünyada birçok markanın bazı modellerinde aynı malzemeler kullanılıyor. Volkswagen grubunda Türkiye temsilcisi olan, e, Doğuş'un markalarında görüyoruz.
Doğru, doğru. Hı hı. Evet. Evet, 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 evet.
Doğru mu yani?
Doğru, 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 doğru. Yani bu, bu bir strateji sonuçta. E, Hyundai de aynı şekilde bunu korumuş. E, neler var? E, dijital gösterge var. Yine bu, e, donanıma özgü tabii ki. Üst donanım paketlerinde geliyor bu ama, e, gerçekten artık B segmentinde de bunları görmeye başladık. E, alıştık bunları görmeye.
Bak ben şuradan sana...
Güzel. Heh, evet. E, tabii ki burada temalar da değiştirilebiliyor yine. E, dijital pek çok göstergede artık alıştığımız üzere dört farklı tema var.
Evet.
E, işte yine evet.
Bu, bu Tucson'da aslında izleyicilerimiz bunları gördü şeyler.
Tucson videosunu da buradan tıklayarak izleyebilirsiniz bu arada.
<laughs> Hatırlatma yapalım.
<laughs> Hatırlatmamızı yapalım.
Mesela Tema A'daki şeyi biliyorum.
Evet.
Ee, yine bir benzeri Tucson'da.
Evet, bu karbon, evet, spor göstergeler, karbon temalı.
Ee, şu Tema C olarak geçiyor.
Bu eko, evet, daha öncekilerden hatırlıyorum, bu da Eco'ydu yanılmıyorsam, aynen.
Ee, evet. Tema D'de enteresan bu
D, D. Evet, bu enteresan. Kübik böyle bir, e, Android'in hani saf hali vardır ya, Android işletim sisteminin, onun, e, gibi yapmışlar. Sol tarafta hız göstergesi, sağ tarafta da devir göstergesi kübün içerisinde rakamlar şeklinde yapılmış ve zemin siyah.
devir göz.
Gayet sade bir gösterge.
Ayarlama, ay-, ayarlaması basit.
Belki uzun yolda kullanılabilir, tercih edilebilir. Evet, ayarlaması çok kolay.
Yine aynı şekilde, e, Tucson'da olduğu gibi, e, altta bir şey var.
Evet, hız, e, şey, e, anlık, anlık yakıt tüketimi göstergesi bar şeklinde yapılmış.
E, yakıt tüketimini gösteren.
Hemen yanında da onun, e, ortalama yüz kilometredeki ortalama tüketim değerini görüyoruz. Dairesel göstergelerin altında da işte yakıt durumu, diğerinde de, e, harareti görebiliyoruz.
Evet.
Sol alt köşede menzilinizi görebiliyorsunuz. En sağ altta da, e, total aracın yapmış olduğu kilometreyi görebiliyorsunuz. Şimdi göstergeden biraz öne gelelim. Direksiyon.
Direksiyon.
Beğendin mi abi direksiyonu?
Valla, e, dört kollu direksiyon oldukça insanın elini hani dolduruyor.
Evet.
Ayarlaması iyi. Hem teleskopik özelliği var.
Evet. Evet. Derinlik ve yükseklik ayarı var.
Derinlik, yükseklik. Birazcık kuvvet <laughs> kuvvetli şey yapmak lazım.
Evet, birazcık sert. Aynen, birazcık ayarlaması bir tık sert ama zaten bir kere ayarladıktan sonra çok da problem olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Direksiyonun üzerindeki kumandalardan belki bahsedebiliriz.
Evet, bu kumandalarda da yine Tucson'da da multimedya ekranına bağlayabiliyorsun. Hem Android hem de CarPlay, e, Söz konusu.
Evet.
Buradan e, müzik e, sesini ayarlayabiliyorsun, radyonun sesini. E, telefon var. İşte ondan sonra ekran göstergelerini değiştirme şansın var.
Evet.
Aynı zamanda yine bir güvenlik önlemi olarak e, şerit çizgi takibini buradan kontrol edebiliyorsun.
Şerit. Evet, takip.
Devre dışı bırakabiliyorsun.
Hem sesli olarak uyarıyor bu arada şerit takibi.
E, evet.
Zaten az önce duymuş olduğumuz sesler e, şerit takibinin sesi.
<laughs> Evet, ben şöyle bir e, uyarıda bulunuyor. Hani yolda giderken de şöyle birkaç defa hani arabanın lastik durumunu, yol tutu- durumunu ve e, direksiyon teklisini anlamak için ani hareketler yaptığında beni uyardı.
Evet.
Dedi ki biraz dinlen, mola ver, kahve iç.
Ha, güzel. <laughs> Güzelmiş.
<laughs> Öyle bir şeyi oluyor.
Güzelmiş. Uyarı da veriyor. Okey.
Evet,
E, hız sabitleme sistemi zaten benim daha önce de söylediğim gibi tek dokunuşta da hemen devreye sokabiliyorsunuz. Bu çok başarılı.
evet, evet, gerçekten
E, karmaşıklıktan uzak. Yine yol bilgisayarı verilerini de oradan kontrol etmek mümkün. Aynen zaten görebiliyorsunuz. Direksiyona müdahale ediyor. Bir süre sonra tabii direksiyonu tutun diye uyarı geliyor. Şimdi de heh, aynen yine düzeltti.
uyarı geliyor. Evet, şu anda olduğu gibi.
Güzel ortalıyor. Sistem güzel çalışıyor.
Evet, evet.
Sertliği de iyi. Yani aşırı böyle bir e, kızı kızıyormuş gibi <laughs> dayak atacakmış gibi de şey sert hareketlerde bulunmuyor. Uyarısını da veriyor gerektiği zaman da.
Evet, tut diyor direksiyonu.
Aynen.
Ben de tuttum.
<laughs> Ortada bir sekiz inçlik dokunmatik multimedya ekranımız var. Etrafında fiziksel tuşlar var zaten. Yine dairesel şekilde sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında radyo, medya ve kanalları ileri geri yapmanızı sağlayacak diğer fiziksel tuşlar da burada. Pek çok ayarı kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Dokunmatik hassasiyeti, yani renk olarak bir tık evet belki daha iyi olabilirdi. Çünkü göstergenin renk, renkleri çok daha keskin. Ama burada biraz daha soluk renkler, e, var multimedya ekranında.
Ekran, e, multimedya ekranında iki seçenek var. Bir on nokta yirmi beş inç, bir de sekiz değil mi?
Evet. Evet, en üst doğru. sekiz inç aynen. Ee, en alt pakette galiba sekiz inçten de küçük bir ekran geliyor diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın.
Hı hı.
Ee, onun altına indiğimizde de hemen zaten bu havalandırma menfezlerini görüyoruz.
Havalandırmayla e, öyle bir bütünlük içinde ki bu e, çizgiler.
Evet.
Yani bence çok başarılı bir e, işe e, imza atmış tasarımcılar.
Evet. Doğru.
Hiç farkına varmıyorsun. E, sağ tarafta en uçlarda e, havalandırma çıkışları var. Şu şekilde.
Hı.
E, ve ortada da bu e, çizgi devam ediyor.
Çizgiler devam ediyor.
Sonrasında da ortada zaten havalandırma çizgileriyle birleşiyor.
Birleşiyor.
Ama bir bütünlüğü var.
Evet. Aynen.
E, güzel bir şey.
Güzel, güzel bir detay. Son dönemde bu da çok karşımıza çıkıyor. Üst segment, e, otomobillerde de görüyoruz. Burada hatta kapılara kadar devam etmiş sayılabilir. Yani şurada da o çizgileri devam ettirmişler. Olduğundan çok daha büyük görünmesini sağlıyor ve bir akıcılık tabii ki burada kazandırılmış. Tabii ki yine geçtiğimiz günlerde test ettiğimiz Tucson'daki gibi inaktif bir şeyi yok, havalandırma sistemi yok. Yani indirekt, daha doğrusu indirekt bir direkt olarak gelen bir havalandırma özelliği yok. Ama yine görsel olarak bir bütünlük sağlanmış diyebiliriz. Sert plastik kullanılıyor. Ee, onlardan da bahsetmek lazım. Yani bu segment için kabul edilebilir, e, bir sertlikte. Rahatsız etmiyor. Herhangi bir, Trim sesi de olacak gibi görünmüyor açıkçası. Kapı üstlerinde, kapı ortalarında da aynı şekilde. E, kolunuzun değdiği yerde burada kapılarda deri bir kaplama kullanılmış ama bu kaplama arka koltuklarda mevcut değil. Hafif hafif aşağı inerken şuradan da bahsetmeyi unutmayalım. E, burada bir dijital e, klima kumandası mevcut. E, tek bölgeli olarak ayarlanmış. E, çift bölgeli olarak ayarlayamıyorsunuz. E, yine burada seçeneklerini dokunmatik olarak seçebiliyorsunuz. Sıcaklık ayarını burada bu kol vasıtasıyla yapıyorsunuz. Buradan da e, fanın hızını, şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Onun altına geldiğinde, bu arada bu otomobil çift renkli. Yanılmıyorsam bütün modeller böyle çift renk e, iç kabine sahip olacak. Bu da aslında ferahlık hissini arttıran bir unsur. Çünkü aracın üst kısımlarında daha çok siyah sert plastik kullanırken aşağıya doğru indiğimizde açık renk plastiğin tercih edildiğini görüyoruz ki bu da hani kalite hissini açıkçası arttırıyor.
Evet.
Yani o sertliği biraz daha yumuşattığını söyleyebiliriz. Burada bir kablosuz şarj ünitemiz var. Üzerinde de iki adet U S B girişi var. Bir de ortada on iki voltluk e, yine bir güç çıkışımız daha bulunuyor.
Vites.
E, ve evet, vitesi çok şık. Yani evet, bu segmentte de artık joystick tipi vitesler görmeye başladık ama e, en azından e, kabul edilebilir bir e, büyüklüğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Vitesin önünde de bir tane park sensörünü e, aktif ya da deaktive etmek için bir e, tuş bulunuyor. Hemen onun vites kolunun gerisine geldiğimizde de deri kaplı olmayan plastik kaplı ama hani çok da benim önemsemediğim, insanların çoğu bilmiyorum takılıyorlar Ufuk abi, sen ne düşünüyorsun? Hani deri kaplı e, el freni diye geçiyor ya, yani çok da evet dokunmadığım için çok da önemsemiyorum.
Yani.
E, ama tercih meselesi. Vites kolunun arkasında iki adet su şişemizi rahatlıkla koyabileceğimiz e, bir bardaklık bulunuyor. Hemen onun gerisinde de ileri geri ayarlanabilir ve derinliği makul seviyede olan bir kol dayamamız mevcut. Ön taraftaki kapı içi ceplerimiz de gayet geniş. Yani bir buçuk litrelik şişeyi bile çok rahat alır ve onun arkasında da hatta böyle dergilerinizi vesaire koyabileceğiniz, ufak eşyalarınızı koyabileceğiniz gözler mevcut. Hemen şuradan torpidoyu da göstereyim. Burası da gayet geniş. İçini yine kitaplarla <laughs> doldurmuşlar. Burası da gayet güzel. Evet, arkasından da belki biraz bahsetmekte fayda var. Hemen aklıma geldi Ufuk abi, senle çekim öncesinde de konuşuyorduk. Baş mesafesi.
Evet, evet, evet. Yani bir metreye yakın bir şey var, genişlik var.
Evet.
Arkada bu birazcık daha kısıtlı ama yani e, hadi ben e, kısa boylu bir insanım, çok rahat <laughs> ediyorum bu şu anda ama yaklaşık iki metreye yakın bir adam bile burada rahatlıkla oturabilir galiba, değil mi?
Evet, azalıyor. Evet. Aynen, aynen, aynen öyle.
Yani hani bakıldığında.
Yerden yüksek bir otomobil, hani sportif tasarımını korumaya çalışılmış ama e, burada iç mekandaki hacimden çok da feragat edilmemiş açıkçası. Yani içeride gayet geniş bir iç mekan olduğunu söylemek mümkün.
Arkaya geçtiğimizde de diz mesafesi diğer normal i yirmide olduğu gibi aynı. Yani hani kesinlikle dar değil. Hatta bence B segmenti standartlarının bir tık üzerinde olduğunu söylemek mümkün. Arka camlarımız otomatik. Ee, C sütununda yine bir küçük camımız mevcut. O da içerideki ferahlığı arttırıyor sunroof'la birlikte. Ee, sağ tarafta benim oturduğum koltuğun arkasında bir saklama gözü var.
Evet.
Ee, bu orta kolçağın hemen arkasında da küçük bir cep telefonunuzu koyabileceğiniz bir göz var ve hemen altında da küçük bir on iki voltluk güç çıkışı bulunuyor.
Bu otomobilde öne çıkanlar olarak baktığımızda sunroof'u söyleyebiliyoruz.
Sözünü kestim.
Aynı zamanda öndeki araç uzaklaşıyor. Çok güzel.
Korna, korna yemeyelim diye.
Evet.
<laughs>
Evet, çok güzel. Bu şeyde de vardı. Tucson'da da vardı.
Evet.
Öndeki aracın hareket etmesiyle birlikte seni de arkadan korna yeme diye seni uyarıyor ve diyor ki devam et.
Devam et. <laughs> Aynen.
Hakikaten güzel, <laughs> güzel, güzel, güzel.
<laughs> Güzel sistem. Sevdiğimiz bir sistem bu.
Evet.
<laughs> Doğru.
Artık Türk insanının yeni nesille birlikte bazı şeylerden uzaklaştığını görüyoruz. Otomotiv sektöründe de bir dönüşümü görüyoruz.
Doğru.
Türkiye bir sedan ülkesi. Özellikle B sınıfı ve C sınıfı sedanlar çok satıyor. Ancak görüyoruz ki rakamlar bize B S U V'un da sedanla neredeyse yarıştığını gösteriyor.
Evet, evet. Doğru Ufuk abi, kesinlikle. Zaten Hyundai'de bu noktada Bayon'a birazcık daha fazla görev yüklemiş gibi bir durum söz konusu. Çünkü Hyundai'nin biliyorsun B segmentinde yıllarca Accent gibi çok önemli bir modeli vardı. E, şu an Accent yok ama e, Bayon'da artık Türk insanın evet B sedana olan talebinin farkında ama buradaki bahsetmiş olduğum dönüşümle birlikte biraz daha aslında B sedan müşterisinin B S U V'ye kaydığını e, tespit etmişler ve e, dola-, dolayısıyla Bayon'un e, önümüzdeki dönemde çok daha başarılı bir model olabileceğini düşünüyorlar.
Evet.
Çünkü dört yüz on litrelik bir bagaj hacmi var. Hani B segmenti bir S U V model için de önemli rakamlar bunlar. Artık daha önce C hatchback'lerde gördüğümüz rakamlar bunlar. Bayon'un fiyatlarındaki bu makastan da bahsedebiliriz. Evet, elektrikli otomobiller önümüzdeki dönemde tabii ki çok daha hayatımızda olacak.
Evet, lütfen.
Bayon'da da bir elektrifikasyona gidilmiş bir motor seçeneği bulunuyor. bir nokta sıfır e, mild hybrid versiyon.
Evet.
Daha önce i yirmide de incelemiştik. Ama Türkiye'de en çok satılmasını bekledikleri model bizim de bugün içerisinde bulunduğumuz bir nokta dört litrelik, e, atmosferik motora sahip yüz beygir gücündeki versiyon olacak. Tabii ki yine burada az önce de bahsetmiş olduğum gibi fiyat çok önemli bir kriter olduğu için daha ulaşılabilir fiyata sahip, e, ama nispeten daha eski teknoloji diyebileceğimiz bir motor ve şanzıman ikilisiyle, e, hazırlanmış bu paketin Türkiye'de malum vergiler sebebiyle daha çok tercih edilecek, e, hatta satışların belki yüzde doksanını oluşturacak, e, model olacağı söylendi Hyundai yetkilileri tarafından.
E, açıkçası gayet yeterli bir motor olduğunu düşünüyorum ben. Bilmiyorum Ufuk abi, senin de yorumlarını alacağım ama iki gündür kullanıyoruz. Ben e, dün yüz yetmiş sekiz kilometrelik bir mesafede çıkarken sıfırlamışım. altı nokta bir litrelik bir yakıt tüketim değerine ulaştım. bir nokta dört litre yüz beygir, yüz otuz dört Newton metre tork değerine sahip, sıfır yüz hızlanması on üç nokta altı saniye, maksimum hızı saatte evet yakın yüz yetmiş kilometre, yüz yetmiş beş kilometreler civarında yeterli.
yüz seksene yakın, yüz yetmiş sekiz.
E, dolayısıyla e, şehir içi yakıt tüketimi bir tık yüksek. Yani dokuz nokta dört litreler seviyesinde yüz kilometredeki yakıt tüketimi. E, ama şehir içerisinde de benim görmüş olduğum değerleri muhtemelen görmeniz muhtemelen yani altı nokta bir litreleri, altı buçuk litreleri klima açık yakalayabilirsiniz.
Yakıt tüketimi eğer fazla geliyorsa işte tabii ki kırk sekiz voltluk e, mild hibrite, yarı hibrite geçilebilir.
Evet, şimdi versiyon da var tabii ki.
Ondaki yakıt tüketimi altı, e, yo beş nokta sekiz civarında, yani altıya yakın ortalama ama fiyat <laughs>
Doğru. Evet. Doğru, doğru. Yani karma tüketimde evet. Tabii şimdi ondan bahsedeceğim. Ee, yani arada ciddi bir fiyat farkı var. Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş bin lira gibi bir fiyat farkı var. yetmiş yetmiş beş bin lira civarında. Yani siz şimdi bir nokta dört litrelik motoru iki yüz yirmi üç bin liraya bugün tercih edebiliyorken otomatik vites ve style donanım paketiyle birlikte, ki style donanım paketi gayet yeterli. Yani işte kablosuz şarj, Apple CarPlay, sunroof gibi teknolojik anlamda gerçekten ihtiyaç duyabileceğiniz özelliklerin var olduğu bir otomobil. Evet, ne eksik orada? Sadece işte dijital gösterge paneli yok belki. Tercih meselesi ve dijital klima yok. Hani style donanımında manuel klima sistemi tercih edilmiş ama hani insanların bunu çok önemseyeceğini düşünmüyorum. Çünkü az önce de söylediğim gibi yetmiş beş bin liralık bir fiyat farkı var. Aynı donanıma sahip ama farklı motor seçeneklerine baktığımızda, hatta mild hibrit de değil, bir sıfır turbo yüz beygir gücündeki mild hibrit olmayan motor ile bu fiyat farkı vardı, yanlış hatırlamıyorsam.
evet.
Yani mild hibrit'e çıkıldığında evet yüz bini belki aşıyor.
Doğrusu hibritte yüz bine doğru gidiyor. Evet.
Çünkü orada bir üst donanım paketine çıkmanız gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki tercih meselesi. Yani eğer çok kilometre yapmayacaksanız ve bu parayı baştan vermek mantıklı gelmiyorsa bir nokta dört litrelik versiyon kesinlikle sizi tatmin edecektir.
Evet, bir testin daha sonuna geldik. Ama bizi e, izlemeye devam edin. Çünkü yenilikler e, bitmek bilmiyor.
Evet. Bilmiyor. E, Hyundai'de de bitmek bilmiyor. Toplantıda da bahsettiler Ufuk abi. Şimdi mesela önümüzdeki dönemde Eylül ayında Hyundai Kona E V'nin, yani elektrikli Kona'nın geleceği müjdesini aldık. Eylül ayında onun lansmanını planlıyorlar. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Çok Avrupa'da da çok başarılı bir modeldi. E, Bugünlük Bayon'dan bu kadardı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen siz de Bayon'la ilgili yorumlarınızı aşağıya yazın. Yorumlarda bütün yorumları okuyoruz. Hepsine cevap veriyoruz. Orada da fikir alışverişinde bulunabiliriz. Ama en önemlisi, en en önemlisi lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çan simgesine tıklarsanız yeni video yüklediğimizde ilk sizin haberiniz olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.